Eğitim emekçilerini bu kanundan korumamız gerekiyor. Ciddi tehditler içeriyor bu yasa ve çalışma barışını, öğretmenlerimizin onurunu incitecek bir yasayla karşı karşıyayız. Tüm uyarılarımıza rağmen Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda bir adım atmadığını, açıklama yapmadığını görüyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, yargıyı, Anayasa Mahkemesi'ni, Danıştay'ı bir an evvel karar alması konusunda yine aynı şekilde uyardık. Fakat tüm bunlara rağmen bir adım atılmadı. Bu konuda somut bir adım atılmadı. Bu nedenle yarın 2 Kasım'da iş bırakacağız. Öğretmenlik mesleğini itibarsızlaştıran, öğretmenlerin ekonomik sorunlarına çözüm üretmeyen, eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran, öğretmenler arasındaki ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren Öğretmenlik Meslek Kanunu düzenlemesine yönelik yoğun tepkilere rağmen Milli Eğitim Bakanlığı ısrarla somut bir adım atmamaktadır. Öğretmenlerin, eğitim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarına ilişkin sorunları Milli Eğitim Bakanlığı'nın gündeminde değildir. Yıllardır ekonomik, sosyal ve özlük haklarımıza ve geleceğimize yönelik taleplerimiz görmezden gelinmekte, insanca yaşam ve insan onuruna yaraşır ücret taleplerimiz ne yazık ki yok sayılmaktadır. Taleplerimiz şu şekildedir. 19 Kasım tarihinde gerçekleşecek kariyer sınavının derhal ilk adım olarak iptal edilmesi. Eğitim öğretim yılına hazırlık ödeneğinin ayrım gözetmeksizin tüm eğitim çalışanlarına bir maaş tutarında ödenmesi. Tüm eğitim çalışanlarına yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret artışı sağlanmasına ilişkin düzenleme yapılması. Kamuda mülakat uygulamasına son verilmesi. Milli Eğitim Bakanlığı'na çağrımız kariyer basamakları sınavının yapılmaması ve Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun bütün sonuçlarıyla birlikte derhal iptal edilmesidir. Eğitim sendikalarının ortak sesi duyulmalı, yapılan yanlıştan çok geç olmadan geri dönülmelidir.